Merhabalar. Sizlere COVİD 19 sebebiyle kronik hastalığı olup da idari izinli sayılabilecek olanların neden hala e-nabız sisteminde çıkmadığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kronik hastalıklar listesinde sizin tanınızın da bulunması gerekiyor. Bu birinci kural. Diğeri doktorunuzun tanınızı işaretledikten sonra ana tanıyı da seçmiş olması gerekiyor. Bunun da son 2 yılda 2 kez girilmiş olması gerekiyor. Tek hekim raporunuzun olması gerekiyor. Bu rapor gün içerisinde çıkıyor. Ve son olarak da kamu çalışanı olmanız gerekiyor. Hemen e-nabız sisteminde çıkıyor mu? Evet, hemen çıkıyor hastalıklarım kısmında ama raporlar kısmı biraz uzun sürüyor. Yani benim 3. günde çıktı ve raporlar kısmında ve de COVİD 19 kısmında tanımı görebildim. Yani idari izinli sayılabilecekler şeklinde gördüm. Onun dışında kamu çalışanı değilseniz, özel sektörde çalışıyorsanız eğer, bu kurumunuzda kalmış bir durum. Hani ne istediğine bağlı kalmış bir durum ama bunların olması belki dilekçeyle ve de bunların çıktısını alarak verdiğiniz zaman belki kabul görülecektir. Onun dışında eğer kamu çalışanıysanız, kronik hastalığınız varsa ama yayınlanan kronik hastalıklar listesinde bulunmuyorsa sizin tanınız, böyle bir durumda da listenin en sonunda tanı kodu gözetmeksizin son 3 ayda immünsüpresif kullanıyor olmanız da bu kapsama giriyor olduğunuzu gösteriyor. Ama bu kronik hastalıklar kısmına girmediği için e-nabızda yansımayacaktır. Sizler de çıktı alıp, yani ilaç raporunuzun çıktısını alıp, durum bildiri raporunuzu alıp, dilekçenizle birlikte verdiğinizde umarım işinizi görür. Temennimiz bu COVID'in bitmesi ve böyle şeylere gerek kalmamak. İnşallah gerek kalmasın. Ama benim bildiklerim bu kadar. Bir e-nabızcı olarak yardımcı olmak istedim sizlere. Umarım faydalı olurum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.